Hafız, Gülizar'dan mesaj geldi. Diğer çocukların nerede olduğunu öğrenmiş. Ayrıca çilingirle ilgili yeni bilgiler varmış elinde.
Vallahi beklediğimden çabuk oldu ha.
Hemen desteğe gitmemiz lazım Hafız.
Aynen abi aynen. Tamam tamam, bu herif size emanet.
Tamam abi, peki.
Hadi.
Geç.
Sebo sen ekibi topla.
Yürü.
Biz de hazırlanalım. Ha?
Tamam Hafız. Sakaryalı. Beyler, bu korsan denen herif çok tehlikeli. Herifi bir bıçakla gözünden yaralamışlar. O yüzden korsanların taktığı bandaj var ya, işte ondan takıyor. Onun için alemde korsan diye tanınıyor. Kaçakçı zaten.
Koş lan. Öldür şu veledi.
Herif avcının dört önemli iş ayağını yönetenlerden biri. Çocuk kaçakçılığından her yıl elli beş milyon dolar avcının cebine gönderiyor. Merhamet duygusu yok. Eğer çocukları sağ salim kurtarmak istiyorsak çok dikkatli olmalıyız.
Beyler, ikiye ayrılıyoruz. Balta, Sebo siz o taraftan. Carlos sen benimle gel. Hadi.
Şşş, korkmayın çocuklar, korkmayın. Biz polisiz. Tamam. Korkmayın evladım. Şimdi buradan çıkacağız hep beraber, tamam mı? Ağlama, ağlama yavrum. Vah yavrum, vay kuzucuklar. Nasıl kıyıyorlar size böyle?
Sanırsın ülkenin çocuklarının yarısı burada. Nereye elimizi atsak kaçak çocuk çıkıyor birader. Balta, hadi gözüm çocukları alıp çıkalım. Çocuklar, hadi gelin benimle. Balta, Balta hadi gidiyoruz. Hadi kalk oğlum, hadi kalk. Balta! Ya kurban oldum ben deminden beri seni çağırıyorum. Sen nereye bak?
Vay arkadaş. Olaya bak.
Ee Carlos, ne iş bu bombalar?
Hafız. Ben işkillendim. Bir an önce çıkalım.
Aynen, hadi. Hadi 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 hadi. Carlos saklan saklan. Ah. Çok fena tüfeği geldi.
Hafız. Ne iş abi, ne oluyor?
Merhaba, ilk sınavınıza hoş geldiniz. Şu içinde bulunduğunuz hayat tıpkı bir sınav gibidir.
Ne oluyor lan?
Her birimiz sınavımızda birçok problemle karşılaşırız. Her problem cevap anahtarını kendi içinde taşır. Sizlerden istediğim bu anahtarları bulmanız. Ee, ne derler bilirsiniz. Hayat en sert öğretmendir. Önce sınav yapar, sonra ders verir. Anahtarı bulup kilidi açacak mısınız? Yoksa öylece durup kaderinize razı mı olacaksınız?
Bu ne lan? He?
Seçim sizin.
Aha kapı kapandı. Balta! Dur dur. Öyle olmaz.
Sebo. Ne oluyor Allah aşkına?
Balta. Süre dolduğunda bu çivili bombalar patlayıp bizi paramparça edecek kurban. Tek şansımız bu şifreyi çözmek. Bismillah.
Dur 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 dur. Carlos dur. Oğlum bir sakin dur, ne yapıyorsun? Mankenlerde bomba var, havaya uçarız, dur.
Doğru söylüyorsun. Ne yapacağız peki abi? Bu ses her kimse onun dediği gibi kaderimize razı mı olacağız birader?
Yok be oğlum bir dur. Bulacağız yolunu, bir dur.
Tam şarjı bitecek zamanı buldu. Ne yapıp edip o telefonu almam lazım.
Hafız. Ne yapacağız abi? Ya çok biz çok sinir bozucu bir durumun ortasında değil miyiz ama ya?
Tamam ya tamam, buldum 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 buldum.
Ne buldun lan?
Bak şimdi heriflerin namlusunda parlayan kıvılcımları gördün mü?
Evet birader.
Şimdi onlar bize kim gerçek kim manken belli edecek. Anladın? Ona göre çekinme, bas tetiğe. Tamam.
Helal olsun.
İşte bu.
Hafız. Anahtarı bulduk galiba çok şükür.
Aynen aynen abi bulduk. Hadi sıra sende.
Hadi bismillah.
Ha, helal Carlos. Aynen devam abi hadi.
Heh.
Abi ölecek miyiz biz?
Yok koçum. Sağ salim çıkacağız buradan inşallah. Hadi oğlum. Şimdi arkadaşlarının yanına git, bana yardım et. Onlara sahip çık, tamam mı? Hadi göreyim seni.
Bismillahirrahmanirrahim. Yuridûne en yutfi'û nûrallâhi bi efvâhihim ve ye'ballâhu en yutimme nûrahu velev
Balta, ne yapacağız? Süre kalmadı.
Ya Sebo, oturma kalk hadi.
kerihel kâfirûn.
Bulursun sen bir çaresini.
Sadakallâhul azîm.
Yok Recep. Bu sefer başka. Öyle zaman ayarlı C dört değil. Kablosunu çekince bitsin. Oğlum benim bunun şifresini çözmem saatler alır.
Ya sen yaparsın hadi. Çalıştır saksıyı ha. Yok mu olur bu işin? En çok kullanılan şifre neyse onu gir mesela.
Balta! Yemin ederim şu kot kafan var ya, zehir, zehir.
Kardeş, bu ultraviyole fener. İnşallah şifreyi değiştirmemişlerdir. Bismillahirrahmanirrahim. Bir. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbi. Üç, beş, yedi. Beş, yedi. Beş, üç, bir. Bir, üç, beş, yedi.
Hadi abi hadi.
Bir, beş, üç, yedi. Beş, bir, üç, bir, yedi, beş. Hadi. Bir, üç. Yine bir, beş, yedi, üç, üç, bir, beş, yedi, yedi, beş, üç, bir, üç. Çek Hafız. Çek. Yatın. Çocuklar iyi misiniz?
Carlos, burası sende abi.
Burası tamam, çıkıyoruz.
Hadi.
Afiyet olsun.
Demek artık sen de bizimlesin.
Evet. Bundan sonra beraber çalışacağız. Neyse ben içeri gideyim. İşim var zaten. Aa, ay.
Aa,
Ay hay aksi, ne kadar da sakarım ya. Çok affedersin abicim. A abicim, abicim çıkar şu ceketini hadi.
Olur öyle şey, sıkma canını.
Ben bir temizleyeyim hadi.
Önemli değil ya, ben kuru temizlemeye veririm.
Olur mu öyle şey? Ben işlediğim kabahati temizlemeden bırakmam.
Yok.
Ver abicim ceketini. Hadi ver abicim. Vallahi temizlemeden bırakmam. Ver şunu bana. Hemen halledeceğim ben. Hemen halledeceğim abicim. Kusura bakma. Temizleyip hemen geliyorum.
Allah kahretmesin be. Ne zaman kaybettik arkadaş ya.
Lan!
Al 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 al.
Lan!
Dur. Dur.
Ellerini başının üstüne koy.
Söyle lan. Korsan nerede? Kaçırdığı çocukları nereye götürdü? Konuş ulan, konuş! Dağıtacağım yoksa beynini.
Çocuklarla beraber tırla bu taraftan gittiler. Sınıra kadar onlarla gidecek. Beş ilde aynı anda sevkiyat başladı.
Hangi iller onlar?
Söyleyemem.
Ulan bir onu mu söyleyemeyeceksin?
Ne demek lan söyleyemem? Dağıtacağım ulan beynini, söyle! Sebo, şu illerdeki arkadaşlarla irtibata geçelim. Hepsini süpürsünler.
Tamam aga. Vay şerefsizler.
Gel lan.
Kartal iki yuva, Kartal iki yuva. Vereceğim adreslere eş zamanlı baskın. Vereceğim adreslere eş zamanlı baskın yapılması lazım.
Hadi beyler, korsan avına çıkıyoruz, hadi.
Yuva, bilinen yere acil ekip yolla.
Adam ol lan.
Bilinen yere acil ekip.
Bas abi, bas bas bas. Yakalayalım şu tırı, hadi abi.
Ben de Hafız, ben de. Sen rahat ol.
Bas abi, hadi bas, hadi bas.
Çakal tehlikede. Allah kahretsin.
Ne oldu Ali Babür? Hayırdır?
Çakalın evi de şifre olmuş.
Ne demek de şifre olmuş ya?
Ya o da yetmezmiş gibi herifi kaçırmak için harekete geçmişler.
Hoppala.
Carlos dur. Dur abi dur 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 dur. Dur. Abi siz hemen Çakal'ı halledin. Ben burayı hallederim. Tamam mı?
Anlaşıldı Hafız.
Abi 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 abi. Abicim dur abi dur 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 dur.
Ne oluyor?
Ben polisim. Şu tırı gördün mü? Tırı hemen yakalamam lazım. Her türlü masrafım bende, tamam mı?
Tamam tamam.
Merak etme.
Tamam.
Köprü. Tabii ya.
Demir. Demir de geldi demek. İş bu sefer ciddi. Kurtuluşum yok.
Bir. İki. Üç.
Bu çocuklar ortalığı epey şenlendirecek. Düşünsene, etrafta bir sürü çocuk. Geleceğin büyük bombaları bunlar. Wow!
Tamam. Önce ben senin kafanı patlatmazsam.
Siz paçayı nasıl kurtardınız oradan?
Hazreti Yunus balığın karnından çıktıktan sonra biz de sizin öyle pis tuzaklarınızdan Allah'ın izniyle kurtulacağız.
O zaman bana müsaade.
Lan! Lan! Ulan tek göz!
<laughs> Hadi bundan da kurtul bakalım.
Ulan tek göz! Seni bir elime geçireyim, diğerini ben çıkaracağım. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbi. Sen koru ya Rabbi. Ha. Ha. Oh. Şükür. Şükür Allah'ım. Şükür. Çocuklar. Çocuklar. Korkmayın. Oh. Ha. Ha. Şükür. Ha.
Beyler ortalık karışmış. Atış serbest.
Beni almadan hiçbir yere gidemezsin.
Kaçıyor. Beyler çakal kaçıyor.
Hadi yetişelim şuna. Kaçtı. Adam gözümüze baka baka kaçtı.
Kim arıyor abi?
Ali. Alo. Ali. Adamları süpürdük ama çakal kaçtı. Kusura bakma. Benim suçum.
Ah! Hiç iyi olmadı abi. Hiç iyi olmadı bu.
Sana demiştim. Bir dahaki sefere kurşunu iki kaşının ortasından yersin diye.
Beni öldüremezsin.
Tek bir neden. Seni öldürmemen için bana tek bir neden söyle.
Oğlun yaşıyor. Oğlun, oğlun, oğlun yaşıyor. Yaşıyor, yaşıyor. Oğlun, oğlun, oğlun yaşıyor. Yaşıyor, yaşıyor. Beni öldüremezsin.